Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Ben biraz geç gördüm. Canlı yayın yapıldı mı bilmiyorum. Şimdi iki, iki tane bölümü aynı anda izleyeceğiz ve iki bölümü seslendireceğiz. Hadi. Bakalım nerede? Burada kalmıştık. Parti yapacağız şu an. Tamam. Oo. Burada ne dediğini bilmiyorum. İngilizcem yok çünkü. Burada ilk kim saldıracak acaba? Bakalım. Uy ya. Aha, benim düşündüğüm şey ilk ilk bu saldırdı. İlk G-Man saldırdı. Of, adam çok güçlü. Astro tekler. Astro tekler. O ne? Onunu. Oğlum sen kimsin lan G-Man? Lan bu kim? Hayda. Pes etmiyor. Oy. Hayda. Öldürdü ya lan. Ölmedi. Oy. Of. Of. Oy. Ne yap? <laughs> Oo, kafasını kopacak sandım. Haydi. Öldü. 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 Aha. Sen ne yaptın? Ulti açtı. Ulan bittin sen. Ne olacak? Oh. Oh. Aha bizim öldü abi. Asla tekler bence. Gerizekalı. Ya oha oha. Hayda. Heh. O, o alabiliyor ki. Hoppala ben alırım dedim. Uy, mükemmelsin. Ay bunu da bunu da G-Man atar. Hadi at. Lan. Ne oluyor lan? Ananı. Lan ne yapıyorsun mal?
Ne yapıyorsun lan? Oha, ne yapıyor? <laughs> Ne oldu lan? Hayda. Aha öldü bu gitti. Onu bu kim lan? Ne? Bu ne? Oha! O kim lan? Heh. Lan. Oha. Lan götürme onu. Savaşacaksınız. Hayır. Uy, şimdi nanayı yedim diyor ben. Bok yedim diyor ben. Nasıl lan? Hayda. For plunger mı? Yoksa senin için plunger dedi galiba. Şimdi seslendirme aga. Hmm. Tamam. Haydi. Oğlum sen kimsin? Hadi git de. Onu öldür. Tamam efendim. Herkese salam. otuz üç yaşım var. Geber lan piç. Al bunu popona sok. Lan ne diyorsun lan sen? İhanet zamanı. Şimdi onu belledim. What? Ke- koruma altına aldım kendimi. Sen kime saldın lan? Watcha. Ananı. Heh, ben ölümsüzüm. Aynen kanka. Watcha. Lan. Abicim versen bir şunu bana. Heh. Tamam. Haber? Kendimi koruma altına aldım. Ananı. Herkese salam. otuz üç yaşım var. Lan. Korkmam ben. Ananı.
Of. Oh, ben delikanlıyım lan. Hiç kimseden korkmam ben. Aynen kanka. Şimdi bok yedim. Hoppala. Hadi Allah'a emanet ol. Hı, hı, ananı. Ah. Anan mı? Al, yo alırım. Hoppala. Lan ne yapıyorum? Şöyle kafanı tutayım. Ya. Hak ananı. Lan sen kimsin lan? Ananı. What's up? Sen kime saldırıyorsun? What's up? Ben gittim. Heh, mal kendini akıllı zannediyor ya. Ananı. Lan. Ananı. Koyma ananı. Oh. Hı, bitti. Aha bebe. Herkese salam. otuz üç yaşın. Ananı. Oh. Geber lan. Beni arkalayamazsın oğlum. Aynen kanka, al sana. Hı. Sen kendini akıllı mı zannediyorsun? Öleceksin oğlum. Aynen kanka aynen. Koçum git bakayım. Tamam. He? Alayım bakalım. Ben ölümsüzüm ananı. Bunlar karşı da geleceksin. Heh, bunlar benim bebe için bebek oyuncağı. Heh, ananı ne oluyor lan? Lan kontrol edemiyor beni. Ne oluyor lan? Oo! <laughs> Geber. Ne oluyor lan? Aa! Bu kadar kolaysın. Heh. Şimdi bak yedim. Sen kime saldırıyorsun? Ben ölümsüzüm. Ananı. Herkese salam. otuz üç yaşım var. Geber lan. Korumamı açayım da ananı. Lan ne yaptın? <coughs> Sen kime saldırıyorsun lan? Geber lan, cimene saldırma, bizi onu öldüreceğiz. Ugh. Lan ne oluyor ananı? Kendini akıllı zannediyor. Kaçalım dostum. Bebe ya. Sen kimsin lan? Watcha! Sen... Hmm, o kadar beni koydun. otuz üç yaşım var. Oğlum niye herkes böyle diyor lan? Kaç lan. Geber lan. Öldü. Lan. Ha, piç ya. Arkadaşlar ben gider. Of ya, bundan sıkıldım. S G. Senin için önce. Şimdi bunu izleyeceğiz. Bu ne?
Ne? Çok iyi. O. <laughs> Ya ne olacak? O kim lan? Hayda. O oluyor. O. Ne oluyor lan? Bizimkiler sal bizimki saldırmıyormuş. Lan ne oluyor? Çıkma lan! Of. Oy. Bizimki öldü. Of. Sonunda kurtuldu orada. Aa, bizimki bok. <laughs> Ne olacak? Hayda. Hayda, bizimki öldü. Oğlum birisi yardım etsin. Uf. Cemamen. Ananı. Nasıl bakıyorlar? Ha? Özel bölgesinden tekme attı. Ananı. Hı. Aha düşüyor. Oy. Aha öldü. Scary Woman bu bölümde öldü. Lan ölmedi, yaşıyor. Şimdi öldü. Aha öldü. Lan. Bu kim lan? Yoksa Plunge mi? Ha, Plunge bu. Plunge bu. Bir insan ya. Yapışacak hesabına. Hmm. Bu sıkıcı ya. Aa, kalemle. Ne? Yoksa.
O ne lan? Gözünü gösterdi. Onu kontrol etti. Hı. Aha boku yedi. Ah, bizimkiler geldi. Hadi şaşır. Ha? Lan. Şaşırmıyor olmayacak. Lan. Uçuyorlar. Oha uçuyor. Şaşırmadım. Bu kim lan? Oy. Aa, boku yedi. Ver. Oluyor lan. Yemek yapacaklar, yiyecekler. Beş. Seslendirme. Hoppala bu olur mu? Bu. Yok bu. Ya sen de bir git. Allah Allah. Durmadan da istiyorsun. Arkaya geç. O? Ne yapıyorsun? Ne yapayım? Hı? O kim lan? Abi ben soru sor abi. Gidiyoruz. Tamam komutanım, komutanım yapıyoruz. Bunlar kim lan? Herkese salam. otuz üç yaşımız var. Bunlar kim lan? Kimsin lan? Ana. Ha. Rahat ol toprağım. Hoppala. Hiçbir şey olma. Geber lan. Ha. Sen kendini akıllı mı zannediyorsun? Bir de şarkı söylüyor. Oğlum ben hiç kimseden korkmam lan. Ne yapıyor? Ananı lan ne oluyor? Gelin lan. To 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 to. Vaça. Oğlum ben kimseden korkmam lan. Ananı.
Lan. T V Woman bir şey yap. Lan. Aha ben öldüm abi. Ben öldüm. Ya. Yardım edin. Lan git. Ona bizi kimsin lan? Uça. Ananı. Git lan. Özel bölgede vurayım mı? Hı? Bunlar kim lan? Özel bölgede bir vurayım adam ol. Anana. Bunları ben halledemem. Bunları ben halledemem. Hayda. Hı? Oğlum geber lan. Ah. Düşüyoruz. Hayır. Hayır. Ay. Hop. Aa, ölmedim lan, yaşıyorum. Lan. Hayır. Biliyorum. Hayır. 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 Herkese salam. otuz üç yaşımız var. Sen kimsin lan? Sen de bir R söyleyemedin ya. Arapça mı konuşuyorsun ya? Bir öğren Türkçe konuşmayı. Tamam ya, öğreneceğim içinde. İşte. Ne yapıyorsun lan? Ekstra ne lan? Herkese salam. otuz üç yaşımız var. otuz üç yaşım var. Bu ne lan? Tamam biz kurtulduk. Evet kurtulduk. Arapça konuşuyor ya şu kadın. Hı? Watcha. Kalem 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 kalem. Kalem güç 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 kalem vız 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 kalem vız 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 diye. Oh! Sen kimsiniz lan? Watcha. Ne oluyor lan? Geber. Şimdi bunları göndereyim. Bunları da göndereyim. Tamam tamam. Başlat. Ananı. Geber lan. Şibidi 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 düşüyorum lan. Oha yargı dağıttım ha. Hı? Artık ben upgrade'im oğlum. Özledim lan kendimi. Kendimi özledim oğlum. Siz kim lan? Siz nereye gidiyorsunuz bakalım? Geberin lan. Ne çabuk öldürdüm ben de. Hı? Biz geliyoruz. Ağzına sıçmaya. Nasıl? Hı? Bu ne lan? Ha, tuvalet beslenin ağzına sıçtım. Watcher.
Geber. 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 Var sana. Ah. Geber. Kırmızı ışık. Yanıyorum lan. Yüzüm yandı. Ne? Biz kankayız değil mi? Yok. Yok biz Arapçayız. Tabii kankayız lan. Abi Araplar geliyor. Şimdi sıktım onları. Whee! Ben de ışınlanayım. Arapça şöyle gönder gönder. Hı? Ah. Tamam bitti. E, bununla ne yapacağız? Ah, çok iyi oldu ya. İşte.